Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars'ta birlikteyiz. Ee, arkadaşlar benim şu anda olduğum klan bu. Ee, neymiş ismi? H E Y P E R. Ya siz ismini görüyorsunuz. Net arkadaşlar, e, bugün e, ben videoyu durdurarak Tara yirmi yapacağım ve göstereceğim. Son attığım elin sonlarına doğru. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce size şöyle bir soru soracağım. Savaşçılar kısmında ben Poco'yu yirmi yaptım. Kayıttayım sandım ama kayıtta değilmişim. Neyse, yani o kadar fazla da önemli değil. Ee, bir de arkadaşlar kanalımın ismi Oyun Severler olsun mu? Olursa şu mobizen logosu var ya, o logoyu yapacağım. E, isterseniz ben ufaktan başlayayım. Siz de beni bekleyin. İki direkt yiyorum. İki direkt yiyorum. Ben bir artı on alayım. Bir de artı on alayım. Görüşürüz. Görüşürüz. Öyle öyle açayım video. Öyle açayım. Sabah oldum neden? Eksi beşi midir? Eksi dokuzu mudur? Yedirdiler de yedirdiler. <clears throat> Neyse. E, şu anda ikincilik lazım bize. Hemen bir ikinci olalım. Riske atmıyorum. Yoksa çok pis almıştım şu anda herkese. Burada bir jekimiz var. Uzaklarda, çok uzakta bir jeki vardı. Jeki. Gel yan yana. Adam ol. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölme. Bak bana bulaşma sen de. Sen de bulaşma, sen de ölme. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Of. Neyse. Ya bak. Son iki kupa.
Çok pis uykum var. Arkadaşlar videoyu beğenip like like yani like alttan bir like tuşuna bassanız çok bir şey değil işte. Ben bu arada like'lardan cidden korkuyorum. O neydi onun ismi? Valisi miydi? Mami miydi? O diyordu ya. E yok bana cidden gelmiyor. Onun dediği gibi Enes Batur'a falan geliyor olabilir mi? Ama gelmiyor. Al işte gene eksi yedik. Yine eksi yedik, yine eksi yedik, yine eksi yedik, yine eksi yedik, yine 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 yine. Hmm. İşte kim var? Nita. Nita da yapma. Nita'yı doğru yere. Gidelim hemen şunu da alalım. Koş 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 koş. Bana gelme, ona git. Sen, sen kim köpek? Kim köpek? Kimsiniz lan siz? Siz adam mısınız lan? Robotcuğum bana gelir misin? Robot, ben senin daha yakınındayım. Robot, robot. Bence de öyle. Hop, oradan gittik, oradan çıktık. iki bin canımız da kaldı. Hemen şu kutuyu da alalım. Yok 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 yok. Yok yok. <laughs> Benim canım olsun. Oha, ikisi de bana atladı. Neyse. Sonunda yirmi rütbe oldu. Kaç kupa aldım göremedim ama. yirmi rütbe oldu. Oldu mu oldu.
Arkadaşlar e, yıldızlardan en çok istediğim e, bu bu. Yıldız puanım yetersiz. E, yıldız puanı satan bir yerde gelseydi iyi olurdu. E, arkadaşlar eğer bu videoya toplam on like gelirse e, yine Mehmet'le bir ceza, yani Mehmet bana bir challenge'lı, e, o seriyle ne desek ya? Dur isim bulalım. Mehmet'in kölesi. Bence yapalım Mehmet'in kölesi. Ee, şeyin ismi Mehmet'in kölesi. Ee, ama başkalarını da yanıma alabilirim. Bulabilirsem. Ee, bu videoya on like gelirse e, diğer videomuz Mehmet'le birlikte yine aynısını çekeceğim. Ee, ama biraz daha gelişmiş olacak. Hatta yüzümüzü bile gösterebiliriz o bölümde. Neyse. Ee, on like o serinin ikinci bölümü diyelim. İkinci bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum oyun severler. Ee, dediğim gibi alt alta yorumlara da e, is, e, kanalımızın ismi Oyun Severler olsun mu yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.